Hz. Nuh Aleyhisselam'dan bize yansıyanlar. Her mümin şu isyan alevinin ortasında kimselerin kınanmasına ve alayına aldırmadan gemisini yapmaya devam eden Hz. Nuh Aleyhisselam kararlılığında olmalıdır. Tüm peygamberlerle alay ettiler. Hz. Nuh Aleyhisselam ile de alay ettiler. Bizimle de alay edecekler. Belki çeşitli yakıştırmalarda bulunacaklar. Alaycıların, kınayıcıların kınanmasına, kınamasına aldırmadan karada gemi yapmaya devam eden Hz. Nuh Aleyhisselam'ın iman neslinden olacağız inşallah. Hz. Nuh Aleyhisselam bir semboldür. Etrafın lafına değil, işine bakmanın sembolü. Gürleyip gelen tufanı önceden görmenin sembolü. Hz. Nuh Aleyhisselam Allah'a güvenin sembolü. Hz. Nuh marangozluğuna, peygamberliğine değil, Allah'a güvenerek gemiyi yaptı. Karada gemi yap emri almak ve karada gemi yapmak. Bu güven işi. Biz de hiç olmaz denilen yerde olur diyerek harekete geçmeliyiz. Geçmişte İmam Hatip liseleri katsayı adaletsizliğine uğradıkları zaman samimi anne ve babalar çocuklarını İmam Hatip liselerine gönderdiler. İşte onlar karada gemi yapanlardı. Hz. Nuh Aleyhisselam adına bizim bir duruşumuz olmalı. İnandığı gibi düşünmesi, yaşaması ve hayatını şekillendirmesi gerekiyor. Hz. Nuh Aleyhisselam adına bir çizgimiz olmalı. Yönsüz, yöntemsiz olamayız. Hz. Nuh Aleyhisselam adına bir idealimiz, bir iddiamız olmalı. Bir davamız olmalı. Kararlı olacağız Hz. Nuh Aleyhisselam gibi, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gibi. Sağ elime ayı, sol elime güneşi verseniz davamdan asla vazgeçmem kararlılığı ile Hz. Nuh Aleyhisselam gibi bir gayemiz olmalı ve gayeye taşıyacak bir gayretimiz olmalı. Bu noktada Müslümanın bir rengi olur, bir rüzgarı olur ve bu davayı her türlü zorluğa rağmen taşıyacak bir yüreği olur.
Biz tüm bunları Hz.Nuh Aleyhisselam'da görüyoruz. Tüm bunları peki ne adına yapacağız? Allah adına ve karşılığını Hz.Nuh Aleyhisselam gibi Allah'tan bekleyerek. Hz.Nuh kavmine dini anlatırken tevhid ve ahiret vurgusunu çokça yapıyordu. Hz. Nuh'un gemisinden biz de birçok şey öğrenebiliriz. Ne öğrenebiliriz? Doğru gemiyi kaçırmamayı, hepimizin aynı gemide olduğunu, vakit gelip çıkmadan plan yapmamız gerektiğini, eleştirileri dinleyecek ama eleştirilere Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi takılmadan yolumuza devam etmemiz gerektiğini, Hazreti Nuh Aleyhisselam gemiyi yaparken nasıl ki bir deniz, bir göl, bir ırmak yoktu, biz de ümitsizliğe kapılmadan bize emredileni semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik bilinciyle yapmamız gerektiğini, Hz. Nuh Aleyhisselam'dan ne olur ne olmaz inanan doğrularla yola çıkmamız gerektiğini ve bu gemide yılanların da olduğunu unutmadan, fırtınanın gücü ne olursa olsun eğer Allah'ın safındaysak bizi bekleyen bir gök kuşağının mutlaka olduğunu unutmadan Hazreti Nuh Aleyhisselam gibi yola devam etmek ve evet, doğru gemide yer almak. Önemli olan bu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti Nuh'un gemisine benzer. O gün gemiye binenler kurtuldular. Bugün de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyanlar, Resulullah'ın örnek hayatını kendilerine model olarak kabul edenler gemiye binmiş olacaklar. Öyleyse sen Nuh'sun, okulun Nuh'un gemisi, öğrencilerin Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın yolcuları, geminin yolcuları. Sen Nuh'sun, derneğin, evin, fabrikan, iş yerin, büron Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisi. Evdeki çoluk çocuğun, kardeşlerin, annen baban, derneğinde, iş yerindeki arkadaşların, fabrikandaki işçilerin Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin yolcuları. Bu bilinçle yola çıkacağız. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın En çok yapmış olduğu şey tüm peygamberlerde olduğu gibi uyarmaktı. Bakın Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bunu bize nasıl anlatıyor? Gerçekten biz Nuh'u kavmine gönderdik. Kavmine acı bir azap gelmezden önce onları uyar diye. Nuh Aleyhisselam dedi ki, ey Rabbim, ben kavmimi gece gündüz davet ettim. Fakat benim çağırmam onların sadece kaçmalarını arttırdı. Ben onları senin bağışlaman için her davet ettiğimde onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Elbiselerine büründüler. Yani kamufle oldular. Israr ettiler. Yani inat ettiler. Kibirlendikçe kibirlendiler. Sonra ben onları açık açık çağırdım. Gelin dedim. Sonra gizli gizli onlara söyledim. Yani onları çağırdım. Rabbimizin sizi bağışlamasını isteyin dedim. Çünkü o çok bağışlayandır. Burada bakıyoruz, Hz. Nuh Aleyhisselam tüm imkanlarını kullanıyor. Bugün biz de Allah'a davet noktasında tüm imkanlarımızı kullanıyor muyuz? Ona bakacağız. Hz. Nuh gece çağırdım diyor. Gündüz çağırdım, açıktan çağırdım, gizliden çağırdım. Başka bir hal var mı? Yok. Ama onlar ne ettiler? Onlar kaçtılar, inat ettiler, ısrar ettiler gelmemekte, kamufle oldular, örtülerine büründüler, görmezden geldiler, kibirlendiler. Bugün de biz karşılaşacağımız her türlü zorluğun karşısında Hz. Nuh Aleyhisselam gibi bir dirençle durmak zorundayız. Fitne kalmayıp din Allah'ın oluncaya kadar her imkanımızı kullanacağız. Her güzel yolu deneyeceğiz. Her şeyin sonu Allah'a aittir.